Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Yağları fark ettiniz. Arkadaşlar bu endüstriyel tavuklardan değil, köy tavuğu. Bir iki videodur zaten bu köy tavuklarını çekiyorum. Arkadaşlar bu köy tavuklarının sponsoru, yani bize bu tavukları gönderen Özde Tavukçuluğa buradan tekrardan teşekkür ediyoruz. Özde Tavukçuluk'ta bu tavukları almak isteyen arkadaşlarımızı kanalın açıklama kısmına Instagram linkini bırakıyorum. Oradan alabilirsiniz. Gayet de uygun, gayet de lezzetli gezen tavuk dedikleri tavuktan 10 numara, zaten sapsarı yağlarından da belli. Şimdi gelelim videoya. Evvela gezen tavuğumuzu bir parçalayacağız. Şu boynundan şu deriyi şöyle bir ayırarak boynunu bir çıkartalım. Bakın şöyle. Size doğru çeviriyorum arkadaşlar, bakın. Çok basittir. Boyun hizasından şöyle soktuğunuzda ne kadar gezen tavuk olursa olsun bıçağın hışmından kurtulamaz. Evet. Tek tarafını kalça kemiğiyle birlikte çıkarttım. Bunları da ziyan etmiyoruz dostlarım. Bu tavukların boynu harika lezzetli. Bunlarla da ilgili bir video yapacağım. Çok güzel bir video gelecek inşallah. Yahni olur, farklı bir şey olur. Şu etleri görebiliyorsunuz. 10 numara bir et var. Bakın. Şöyle bir göstermek için yapayım. Bayağı kalın, bayağı şeyli, verimli bir et yeri var. Evet, tavuğu ortadan böldüğümüze göre şimdi yavaştan açışa geçelim. Burada konuşmuyorum, sadece yapıyorum.
Kısmı tamamen kemiksizleşti arkadaşlar. Şimdi daha ince ayrıntılarına kadar keseceğim bunları böyle. Şu kalçayı da halledeyim. Ondan sonra inceltmeye geçeceğiz arkadaşlar. Şunları da böyle kesek. Tamamen kemikleri etsiz bırakmıyoruz. Çünkü arkadaşlar bu tavukların kemikleri çok değerli. Sebebi bu kemikler harbici kemik. Yani sünger değil. Bunları pas geçmeyin ve tamamen de etinden ayırmayın. Bundan kaynatıp suyunu ayırın böyle. 10 numara pilavlara, çorbalara vesaireye her şeye gider bu. Burayı bilinçli böyle kalın aldım ki şu sinirlerden de kurtulalım. İşlem bu kadar sevgili dostlarım. Şimdi geldik incelterek açma olayına. Sevgili dostlar böyle alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. 10 numara. Şimdi geldik bu şeye, butlara. Butlara da keza böyle. Şuradan da bir keselim.
Artık inceltme olayımız da tamam. Güzelce incelttik tavuklarımızı. Arkadaşlar şimdi soslama aşamasına geçiyoruz. Evet, soslama aşaması için bir tane leğen alıyoruz. Bir tane orta boy ya da büyük boy da olabilir. Soğanı rendeliyoruz. Suyu ile birlikte sallıyoruz içine. Sonra arkadaşlar 1,5 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı köri, 1,5 2 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber tatlı, 1 tatlı kaşığı tuz ve bunları komple döküyoruz. İyi bir karıştırma. Ve arkadaşlar şöyle yarım çay bardağı kadar da bir sıvı yağ koyacağız içine. Yağsız olduğundan değil, daha iyi tutsun ve daha iyi kızarsın diye. Kızarmasının olayı sıvı yağın ateşle buluştuğundaki enerji olayı biraz daha farklı, daha çabuk ısınıyor ve üstünde, yani hangi etin üzerindeyse onu daha iyi kızartıyor. Evet. Çok güzel bir karışım oldu. Şimdi dostlar sırasıyla ekliyoruz. Bunları biraz daha küçültebiliriz. Şöyle. Yağı aralara takarız. Şöyle koyalım içine. Evet. Küçükleri de sallıyoruz. Şimdi bir güzel karıştıralım.
Arkadaşlar şu anda olan kokuyu size tarif edebilmem için mantı örneğini vermem lazım. Çok güzel bir mantı olur. Canınız çok çeker. Bir koku çıkar ya böyle sarımsaklı yoğurtlu hesapta. Burada sarımsak yok ama o soğanla yoğurdun birleşiminin verdiği koku var ya. Hakikaten diyorum sanki sarımsaklı yoğurdun içinde mantı böyle cözür cözür ediyor. Böyle cızt etti üstüne yağ döktünüz. Aynı öyle bir koku var. Aman tanrım dedim, çok süper kokuyor. Evet sevgili dostlarım. Şimdi dostlar bu yaklaşık bir 2 saat kadar dinlenecek. Belki 3 de olabilir. Biz de o ara garnitürlerimizi vesairemizi hazırlayacağız. Şimdi hemen patates ve biber kesimine, sonra da kızartımına geçiyoruz. Hadi bakalım yeri ayrımı. Evet, garnitürlerimizi kesmeye geldik şimdi. Patates, yani bunlar kızartacağımız var garnitürler. Yeşil biber, kırmızı biber, kapya ve patates. Şimdi başlayalım. Olay finito. Dost doğru kızartmaya hadi bakalım. Şöyle sizin de gözünüzün önünde atayım. Şöyle patatesleri tenceremize atıyoruz. Bir güzel fritöz mantığı pişecek. Daha büyük bir yerde yaptım ki daha güzel olsun diye. Ondan sonra gördüğünüz gibi ayırdığımız kemikler burada şu anda haşlama oluyor. Biz dosdoğru şu tavaya odaklanalım. Şöyle. Şimdi bu tavada ne yapacağız? Domates püresi arkadaşlar. Dönerimizin sosu için bir tane domates püresi bırakıyoruz içine. Domates püresini şok marketlerde falan bulabilirsiniz. Bu zincirlerde var. Ondan sonra gördüğünüz gibi karabiber bir çay kaşığı kadar, gene kekik de öyle içine döküyoruz. Yağ vesaire koymaya gerek yok. Şöyle bir karıştırıyoruz. Birazcık fokur fokur edecek. Ondan sonra işlem tamam. Bu arada patateslere de bakalım. Patatesler de evet güzel güzel pişiyorlar. Sonra da biberleri atacağız. Arkadaşlar işlemler bu kadar. Dönerin sosu gördüğünüz yan taraftan kaynamaya başladı. Yandan ev ahalisi kızıyor. Vurma teflona öyle diyorlar. Tahta kaşık veriyorlar. Evet, haklılar.
Evet. Cozurdadı ve olay bitti. Artık sosumuz da hazır. Bakın gördüğünüz gibi gayet akışkan. Kendi sıvılığı yetiyor pürenin. Bunu salçayla vesaireyle de yapabilirsiniz. Ama çok sulu oluyor. Bu püreyi alırsanız ya kendiniz rendeyle çekip de kaynatıp püre haline getirirseniz de olur. Hiç fark etmez. Güzel de olur. Sıkıntı değil. Artık kapatıyoruz altını ve dönerimizin yani etimizin sosunu çekip şişe geçireceğimiz aşamaya kadar bekliyoruz. Şiş aşamasında buradayız. Tavuğumuz güzelce dinlendi. Şimdi gördüğünüz gibi döner şişimiz burada. Makineyi de birazdan göreceksiniz. Şimdiden makineyi gönderen El Sagir grubu buradan teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kendilerine başarılar diliyoruz. Çok güzel bir makine yapmışlar. Ev tipi döner makinesi. 10 numara. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Bunu sadece göğüsten de yapabilirsiniz. But tabii ki biraz daha sıkıntılı. Niye? Daha böyle elastik diyeyim size. Kesmesi ya da böyle takması biraz daha sıkıntı gibi duruyor. Ama göğüste öyle bir şey yok. Göğüs her türlü lap lup lap lup gidiyor. Sıkıntı değil.
Olay bu kadar basit. İşlem bitti dostlarım. Şimdi dost doğru pişirme aşamasına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, döner olayımız gördüğünüz gibi tamam. Şurada otomatiğini kapatma ve açma tuşu var. Burada da gaz ayarı var. Şu anda gaz çok yüksek. Şöyle birazcık kısıyoruz. Bakın şuradan görebiliyorsunuz. Şöyle yanaştırayım. Hafiften kıstığımda kapanmayacak seviyede yavaşça yansın. Sesi geliyor. Bu seviyede yavaş yavaş pişecek. Yan taraflarında siperlikleri var. Bunu böyle kapattığınızda ısı direkt olarak dönere vuruyor. Arkadaşlar şöyle baştan aşağı bir gösterelim. Mis gibi set üstü bu. Bunu Santa Maria mangalın üstüne koyduk. Yüksek diye. Zaten aynı yerde üretiliyorlar. Problem değil. Arkadaşlar tekrardan Özde Tavukçuluğa ve El Sagir gruba teşekkürler ederiz. 10 numara ev tipi döner. Fiyatı da çok uygun arkadaşlar. Alt tarafa linkini koyacağım. İnşallah faydalanırsınız. Evet, videoya dönüş. Şimdi böyle dönüyor. İlk piştiğinde, kızarma işlemi olduğunda hemen şöyle bir kesim yapacağız. Allah izin verirse. Yavaş yavaş doğrayacağız. Hadi bakalım, bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar, bir posta daha keseceğiz. Şimdi biraz daha kısayım şöyle. Evet. 10 numara.
Bir durdur, bir çalıştır yapıyoruz ki daha güzel ve kaliteli bir kesim olsun. Çünkü içinde motor var. Motor dönmeye devam ediyor. Evet. 10 numara. Şimdi şöyle kenarlara yayalım. Sıcak dursunlar. Sıkıntı yaşatmasınlar. Evet. Şu tepeyi alalım tamamen. Olay bu kadar basit. Alt taraftakiler de soğumadan sıcak sıcak kalmaya devam ediyor. Gene kısıyoruz. Şöyle bir hafiften kısalım. Yavaş yavaş işin için pişmeye devam etsin. Çünkü satış yapmıyoruz. Keyif yapıyoruz. Hadi bakalım. Tam gaz devam. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kesim işlemi yapalım. Hafiften kısayım arkasını. Şimdi durdurdum makineyi. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Çalıştırıyorum. İyi oldu, bu tarafa döndü. Hop. Gene. Şöyle arka tarafı sürek.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlem 10 numara. Harika bir şekilde devam ediyor. Şöyle bakın, şu alttakileri de şu arka tarafa doğru sürüyorum ki gene işim devam ediyor. Kuruma falan yok. 10 numara fevkalade devam. Döner harika. Yani olmaz diye bir şey yok. Her şey azimle alakalı, istekle alakalı. Şu üsttekini de sürekli şöyle indirmek lazım gerekiyor. Çünkü kuruyabilir. Evet, aldık. Finito. Hadi bakalım. Tam gaz devam. Tadımda görüşürüz arkadaşlar. Bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar. Dönerimiz tamam. Şimdi şöyle dönerden önce bir sos sürüyoruz. Sonra döner koyuyoruz. Arkadaşlar dürümlerimiz 100-150 gramdır. Bol bol koyuyoruz. Evet. Sonra şöyle garnitürler, kızarmış kapya biber. Bakalım. İşte güzellik. Şöyle bir tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir dürüm yok zaten dışarıda da. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle bir lezzet yok. Kapatın lan. Arkadaşlar ağzımdaki bitsin. Arkadaşlar döner yapmak evde çok zor değil. Şu Instagram'da ya da işte YouTube'da gördüğünüz dondurulup da tavada kızartılanlar hariç bu şekilde yaparsanız 10 numara döner lezzeti tadına varıyorsunuz. Tabi onlar da aynı tadı verebilir ama bunun efekti farklı arkadaşlar. Kızarıp kızarıp kesiyorsunuz. Uğraşması harika. Hele bir de köy tavuğuyla yaparsanız var ya, tadından yiyemezsiniz yani. O derece harika bir lezzeti var. Bu kadar kalın mı? Öf, kocaman ya maşallah. Süper oldu arkadaşlar. Tekrardan Özde Tavukçuluğa ve Sagir gruba teşekkür ederiz. Alt tarafa linklerini koyacağım. Tavuk almak için ya da döner makinesi almak için onlarla irtibata geçebilirsiniz Instagram'dan. Bizim adımızı verirseniz belki indirimde alırsınız. Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Bay bay.